Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır istediğiniz, benim de çekmek için çok uğraştığım bir video ile karşınızdayım bugün. Bu video için niye uğraştım diye sorarsanız, ben 11. sınıfta 11. sınıf kaynaklarını çözmüştüm. Ama size TYT kaynakları da önereceğim. Çünkü bence onları da çözmelisiniz, onları da çözmeye uğraşmalısınız. Çünkü vaktiniz artacak. Benim de artıyordu. Ama onu ben Almanca için kullanmıştım. Siz TYT için kullanırsanız seneye büyük bir faydasını görürsünüz. Ve şunu da söyleyeyim unutmadan. Bu videoda hem 11. sınıflar için yani direkt 11. sınıf kitapları önereceğim. Bir de yine her dersten TYT kitapları da önereceğim. O yüzden hemen başlayalım kaynak önerilerine. Türkçe ile başlayalım. Türkçe'de 11. sınıf için önereceğim kitap Gür Yayınları'nın kitabı. Ben bildiğiniz gibi sayısal olduğum için fen ve matematikten girdim AYT'ye. Ama öğretmenlerime sorduğumda Gür Yayınları'nı önerdiler. O yüzden siz de bence Gür Yayınları'nı çözmelisiniz. Çünkü güvendiğim öğretmenlere sordum ve o yüzden bu yayına ben de güveniyorum açıkçası. Şimdi biraz TYT'den bahsedeyim. TYT'de 11. sınıftayken FDD'yi çözebilirsiniz. TYT Türkçe için. Orada hani hem sözcükte anlam, ses bilgisi soruları, yani dil bilgisi soruları var. Hem de paragraf soruları falan da var. Onu çözebilirsiniz. Onun dışında 11. sınıfta Karekök TYT Türkçe Soru Bankası'nı da çözebilirsiniz. O da hani işinize yarayabilir. Bu ikisini söyledim. Başka kaynaklar da var. Ama onları hani 12. sınıfa bırakmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Çünkü seneye de soru bankası çözmeniz lazım. Onları şimdiden bitirirseniz seneye elinizde kaynak kalmaz. O yüzden ben bunu düşünerek hazırladım bu videoyu. Daha yararlı olacak sizin için. Ve Türkçe'de hani bunlarla yetinmek istemeyenler için bir iki paragraf soru bankası da önereceğim. Onlara da bakabilirsiniz. Bunlar için limit kronometre veya hız ve renkin soru bankalarını alabilirsiniz. Paragraf için yani. Onların da faydasını görürsünüz. Çünkü zaten dediğim gibi sınavın büyük bir kısmı paragraf oluyor. Paragrafı çözerseniz Türkçeyi fulleme olasılığınız bayağı büyük ölçüde artar. Türkçe böyleydi. Şimdi gelelim matematiğe. Matematikle devam edelim. Matematik de bayağı önemli. O yüzden ilk 11 ile başlayayım ben isterseniz. 11'de çapın 11 fasiküllerini alabilirsiniz. Ben bu kaynak önerisini hani 12. sınıf için de yapmıştım ama o ayrı bir kaynak önerisiydi. Direkt hani TYT için önermiştim. O direkt 11. sınıf için de var. Biz bunu okulda almıştık. Yine okulda bize aldırmışlardı. Ve yani fasikül fasikül konuları detaylı bir şekilde hem anlatarak hem de bir sürü örnek üzerine sorularla pekiştiriyordu. Bu soru bankası aşamalı. Yani kolay, orta, zor soruları var. O yüzden hani herkes için Ve direkt hani sıfırdan başlayıp gelişmek isteyenler için de güzel bir soru bankası, bunu öneririm. Onun dışında Karekök'ün modüler soru bankası da var. O da hani modül modül yapılmış. Onu da önerebilirim size. Onlar da güzel föyler. Onun dışında matematik TYT için 3 zorluk seviyesi için size farklı kitaplar önereceğim. Ve bunu öğretmenlerime de danışarak hazırladım bu videoyu. O yüzden şu an önereceklerim gerçekten faydalı olacak. Kulağınızı açıp dinleyin. Aşağıya da zaten bütün kitapların isim sıralamasını yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Matematik TYT'de başlangıç seviyesi için Bilgi Sarmalı TYT ve ACE Geometri kitaplarını alabilirsiniz. Bunlar önerilen kitaplar zaten. Ben bunlardan çözmüş müydüm? Ben bu ikisini sanırım çözmedim. Evet, ben bu ikisini çözmedim. Ama çözen arkadaşlarım vardı. Ben niye çözmedim diye sorarsanız vaktim kalmadı. Yani bunu çözmek için 11'de başlasaydım keşke bunu çözseydim dediğim oluyordu. O yüzden zaten videoyu 11'ler için hazırlıyorum. Mesela bu başlangıç seviyesi kitabı, Bilgi Sarmalı TYT ve ACE Geometri sizin için faydalı olabilir bayağı. Şimdi ikinci adıma, yani orta seviye kitaplardan bahsedeyim biraz. Orta seviye kitaplarda 3, 4, 5 matematik TYT kitabını ve Bilgi Sarmalı Geometri kitaplarını alabilirsiniz. Bu soru bankaları hani gerçekten güzel. 3, 4, 5'e biraz bakmıştım. Hani 3, 4, 5'te zaten genel olarak güzel sorular var. Orada da güzel sorular vardı. Bilgi sarmalında da hani güzel sorular var evet geometride. Bence bunları almalısınız orta seviyedeyseniz. Ve şimdi son seviyede, yani artık son aşamayla ilgili birkaç kitap önereyim. 3D veya Metin Yayınları'nın TYT matematik soru bankalarını alabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi son seviye ve acil geometri alabilirsiniz. O da zaten son seviye. Bunlar hani artık kolay ve orta seviyeye geçtikten sonra daha da ileriye gitmek isteyenler için. O yüzden hani bunları da önerdim ve hani bir sürünüz de bunları çözersiniz zaten. O yüzden bu kitapların faydası olacağını da düşünüyorum size. Evet, şimdi gelelim fene. Fen gerçekten önemli. Hem 11 için hem de TYT için. 11. sınıf için zaten şu an AYT'de hani fen çözecekler için, yani sayısallar için 11. sınıf aşırı önemli. O yüzden 11. sınıfta önereceğim kitapları bence mutlaka alın ve çözün. Çünkü 11. sınıfta 11'i tamamlarsanız bu diğer dersler için de geçerli. AYT'de seneye çok rahat edersiniz ve diğer hani TYT çalışmanız da rahatlar. 12. sınıf çalışmanız da rahatlar. O yüzden 11. sınıfın soru bankaları bu sene için önemli. O yüzden hani fen için de mutlaka dinleyin. Evet, şimdi fende fizikle başlayayım. Fizikte de 11. sınıf kitaplarıyla başlayayım. 11. sınıf için ilk önereceğim kitaplar Palme Konu Anlatımı ve Palme Soru Bankası. Bu ikisi ayrı kitaplar. İkisi de güzel. Zaten hani Palme'yi sevdiğimi önceki videolarda da söylemiştim size. Onu izlememiş olabilirsiniz çünkü onlar daha çok 12. sınıf ve mezunlar içindi. Ama Palme'yi gerçekten seviyorum. Siz de hani bilmiyorum şu ana kadar fark etmediyseniz fark edersiniz zaten üniversite sınavı hazırlık sürecinizde. Hani bir sürü sevdiğim soru bankası, farklı kaynaklar var ama fende özellikle Palme'yi beğeniyorum.
Bunu söyleyeyim istedim. Niye seviyorum Palme'yi ondan bahsedeyim biraz. Çünkü kimyada ve biyolojide de göreceksiniz. Orada onlarda da önerdim. Palme'nin soru kalitesini ve sınava yakınlığını beğeniyorum. Ve yeni nesil sorular yapıyorlar zaten. O yüzden onu çözmenizi öneririm. Orada hani daha önce bilmediğiniz bilgiler de çıkabiliyor. Onları hem öğretmenlerinize sorun. Ondan sonra onları ayrı bir defterinize not edip sonra o not defterinden çalışıp o bilgileri de aklınıza kazıyabilirsiniz. Fizikte 11'de diğer önereceğim kitap Çap Yayınları'nın yine 11. sınıf fizik fasikülleri. Bu da matematikteki gibi hani hem biraz konu anlatımı var, sonra örnek soru banka yani sorular var. Yine böyle seviyeli seviyeli yapmışlar. Kolay, orta, zor. Bu herkes için uygun. Böyle gelişmek isteyen, kolaydan zora gitmek isteyenler için de uygun. Bunu da bakabilirsiniz. Bir de Karekök Yayınları'nın 11. sınıf fizik soru bankası var. Biliyorum çok kitap önerdim ama hani bunlardan istediklerinizi alabilirsiniz. Hani ben biraz da fazladan önereyim istedim. Çünkü kimileri az önermişsin diyecek, daha fazla kitap isteyecek. O yüzden o kadar fazla çözmek isteyenler için önerdim aslında. Yoksa hani bu kadar çözmenizi, bu kadar fazla çözmenize gerek var mı bilmiyorum. Ama hani anladığınızdan, konuyu tam oturttuğunuzdan emin olacak kadar çözün mutlaka. Şimdi TYT fizikten biraz bahsedeyim. TYT fizikte hani ben 11. sınıfta çözmedim ama yine öğretmenlerimin önerilerini sizin karşınıza çıkarıyorum. 11. sınıfta TYT fizik için Nihat Bilgin'in soru bankası. İçinde konuyu anlatıyorlar. Hem de sorular var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Konu anlatımı olması da güzel bir şey bence. Bunlar dışında önereceğim şey Palme'nin konu anlatımlı TYT kitabı olabilir. Orada da yine konu anlatımlı olması güzel bir şey. Sorular da güzel. Bunu önerebilirim. Son olarak da hani yine fazladan öneriyorum ama Çap'ın TYT fasikülleri olabilir. Orada hani o da bayağı kalın aslında çünkü bir sürü fasikül halinde. Onu da çözmek isteyenler ona da bakabilir. O da güzel kitaptır. Ama hani dediğim gibi hepsini çözmenize gerek yok. Zaten çözmeyin. 11. sınıfta bu kadar kaynak çözülmez. Ve dediğim gibi ben hani 12. sınıfta da düşündüğüm için şu an aslında önerdiklerim 11 için. 11'de çözmeniz için. O yüzden şu an önerdiklerimi alsanız seneye siz daha rahat edersiniz. Seneye alacağınız güzel kaynakları, çözebileceğiniz kaynakları da şimdiden elememiş olursunuz. Ve şu an 11 için güzel kaynaklar çözmüş olursunuz. Evet, kimyaya gelelim. Kimyada 11. sınıfta yine ilk önereceğim kitap Palme Konu Anlatımı Artı Soru Bankası. Hani ikisi de güzel kitaplar. Ben çözdüğüm için öneriyorum bu arada bunları. Yani konu anlatımına aslında çok bakmadım ama soru bankalarını çözdüm ve onları beğeniyorum gerçekten. O yüzden önerdim size bunları. Siz de seversiniz diye düşündüm. Ondan sonra önereceğim diğer kitap 11. sınıfın Aydın Yayınları kitabı. O da güzel. Onun AYT'si de güzel, TYT'si de güzel.
Ama hani şu an bence bu sene için 11 Aydın Yayınları'nı çözmeniz sizin için daha iyi olur. TYT için bunu aslında 12. sınıflar ve mezunlara da önerdim. Ama size de önereyim, bir not konu anlatımlı fasikülleri olabilir. Bunu hani şimdiden alıp bunu okuyup konu anlatımlarını, sonra buradaki örnek soruları çözmeniz sizin için faydalı olabilir şimdiden. 12'de üzerine daha çok gelişirsiniz. Ben mesela bunu 12'de bakmıştım, okumuştum, örneklerini çözmüştüm. Ama 11'den yapabileceğiniz bir şey bu sizin ve faydasını da görürsünüz açıkçası. TYT'den önereceğim diğer kimya kitabı ise Palme'nin konu anlatımlı TYT soru bankası. Onu da bakabilirsiniz. Evet, şimdi biyolojiden önereceğim kitaplara gelelim. Biyolojide 11'de Palme konu anlatımı ve soru bankası önereceğim yine. Ben hani bunları çözdüm. Öğretmenlerim de bunları önerdi. Bunlar yetebilir diye düşünüyorum. Bana bunlar yetti. Size de yeter diye düşünüyorum. Ama hani yetmezse öğretmenlerinize sorabilirsiniz. Çünkü ben sordum ve bunları bulabildim. O yüzden elimden gelen buydu yani 11. sınıf için. Ben bunları çözdüm ve bunları buldum. Şimdi biyoloji için TYT'ye geçelim. Biyolojide TYT'de Test Okul'un biyoloji TYT'sini önerdiler. O da güzel bir kitap diye düşünüyorum. Çünkü anlattı biraz öğretmenlerim. Ve hani onu alabilirsiniz. Onun dışında şimdi önereceğim şey hem TYT hem ayt için aslında. Limit'in TYT ayt el kitap için alabilirsiniz. O el kitapçıkları güzel oluyor. Onun aslında Türkçe olan versiyonu da var. TYT için hani ve ayt için onları da alabilirsiniz. Biyoloji de güzel. Onlardan okursunuz, konu çalışırsınız. Çünkü biyolojide asıl önemli olan şey konu. Bunu unutmayın. Ve belki ihtiyacınız olursa Limit'in TYT ayt soru bankasını alabilirsiniz. Ben onu 12. sınıfta çözdüm. Ama hani bu sene bir tane daha kitaba ihtiyacınız olursa şimdiden çözebilirsiniz. Şimdi sosyale gelelim. Sosyali ben çözmedim bildiğiniz gibi direkt 11 olarak. Hani TYT olarak da 11. sınıfta çalışmadım. 12. sınıfta çalıştım. Siz de eğer sözelci değilseniz sosyal TYT 12. sınıfta çalışmanızı öneririm. Çünkü unutulur gider bilgiler, yani çalışmanız anlamsız olur. O yüzden 12. sınıfa bırakın bence. Ama hani 11. sınıftan başlamak isteyenler için biraz defter çalışabilirsiniz. Biraz konu çalışabilirsiniz. Coğrafyadan özel olarak Delta Coğrafya Özet kitabı var. Onu okuyabilirsiniz. O zaten bütün bilgileri kapsıyor coğrafya TYT ile ilgili. Ben onu 12'de okudum. Birkaç örnek soru da var da genelde konu anlatımı kitap. O kitapta bütün bilgiler var. Onu 11'den başlamak isteyenler ona başlayabilir. Onun dışında hani tarih ve hani felsefe din için 11. sınıfta Palme konu anlatımlı kitaplar olabilir. Hani konu anlatımı olması önemli çünkü bu tür dersler bildiğiniz gibi asıl konuya dayanıyor. Örnek çözmek pekiştiriyor sadece. Soru çözmek pekiştiriyor. O yüzden bunları önerebilirim size sadece. Evet, genel olarak 11 ve 11. sınıflar için TYT kitapları önerim bunlar. Ve umarım beğenmişsinizdir ve umarım bu kitapları alırsınız ve size faydalı olur. Evet, diyeceklerim bunlar. Yine dediğim gibi altta kitapların hepsini sırayla yazacağım. Açıklama kısmında onları bulabilirsiniz.